Hadi herkes hazırsa canavarları gösterelim.
Çok merak ediyorum sizin ne çizdiniz. Benden daha güzel çizemez. Bir, iki, üç, açıyoruz.
Bir, iki, üç, açıyoruz.
Hı?
Hı?
Nasıl oldu öyle bir şey?
Herkesin en sevdiği canavar CatNap mi?
Benim CatNap. Bunu herkes biliyor. Ama siz niye CatNap çizdiniz anlamadım.
Evet. Benim en sevdiğim karakter Sonic. Ben Sonic'i çizecektim. Ellerim CatNap'i çizdi. Kendi kendine çizdi.
Ben de Scary Teacher seviyorum. Bunu çizecektim. Ama CatNap'i çizmişim. Nasıl anlayamadım?
Sen niye CatNap'i seviyorsun ki? Anlayamadım.
Ben onu çok seviyorum. Çünkü bir mor renk benim en sevdiğim renk. Bakın benim tişörtüme, en sevdiğim hayvan kedi. İşte mor kedi en sevdiğim canavar.
Bence köpekler daha iyi. Köpekleri daha çok seviyorum.
Kedi veya köpek? Arkadaşlar, siz hangi hayvanı daha çok seviyorsunuz?
Yorumlara yazın.
Arkadaşlar kedi değil mi?
Şu
Ben kazanmak istiyorum.
köpektir köpek.
Ama CatNap iyi bir kedi değil ki. O seni uyutuyor.
Senin rüyalarına giriyor ve kontrol ediyor.
Bu kötü bir şey değil ve beni kimse kontrol edemez. Kedileri çok seviyorum.
Evet. Aa, uyku iyi bir şey. Hadi yatalım.
Benimle kalacaksın CatNap. Beraber uyuyacağız.
Kesinlikle köpekler daha iyi.
One hour later.
Oh, kim kapıyı çalıyor? Kim o? Lila, burada ne yapıyorsun? Niye cevap vermiyorsun ki? Nereye bakıyorsun? Bu resim nasıl buraya geldi? Lila, Lila, ne oluyor sana? Lila, Lila. Wow! Huh, rüyaydı. Korkmadım, korkmadım. Sadece Lila'ya bir şey olacak diye korkmuştum. CatNap de yok. Kesin rüyaydı. Lila'ya bir şey mi oldu? Gidip bakayım.
Ne oldu Ela?
Dima, ben galiba kabus gördüm.
Nasıl bir şeydi?
Biri kapımı çalıyordu. Açtım ama orada Lila duruyordu. Garip garip suratı vardı.
Dolaba baktın, orada CatNap vardı. Ve Lila'nın etrafında duman dolaşıyordu değil mi?
Sen nereden biliyorsun?
Çünkü ben aynı rüyayı gördüm. Ama rüya gerçek gibiydi.
İki insan aynı rüya görür mü Dima?
Görmez. Burada garip bir şey var. Hadi gidip Lila'ya bakalım.
Evet. Lila aynı rüyayı gördü mü acaba?
<sighs> Mışıl mışıl uyuyor.
Lila burada. Uyandıralım mı?
Hayır, uyusun. Çok tatlı uyuyor.
Tamam. Aa, Dima, bak. Orada bizim resimlerimiz vardı.
Resimlerimiz nereye gitti?
Ama iki resim var. Üçüncü nerede?
Çünkü Lila'nın yanında. Görmedin mi?
Aa evet. Ama CatNap onunkinde vardı. Bizde yok. Bizimki boş oldu.
Bu gece ne oluyor? En azından Lila kabus görmüyordu. Belliydi.
Ama ben şimdi uyuyamam Dima, ben korkuyorum.
O zaman uyumayalım.
Hiç uyumayacağız Dima. İnsan dayanamaz ki.
En azından sabaha kadar uyumayalım.
Ama sabah ben okula gideceğim.
Ne güzel. Okulda uyursun. Ben hep böyle yapıyordum.
Öğretmenler sana kızmaz mıydı?
Fark etmezlerdi. Ben gözlerimi açıp uyuyordum.
Ama ben öyle yapamam ki.
Öğrenirsin, öğrenirsin. Herkes öğreniyor. <laughs>
Aa Dima, Lila uyanmış. Lila nasılsın, iyi misin? Neden cevap vermiyorsun? Korkutma beni Lila.
Ela, etrafa baksana.
Ne oluyor Dima?
Bu gerçek olamaz. Ela, bu bir rüya olmalı.
Aa, rüyamız devam ediyor. Bu kabus bitmedi. Ben uyanmak istiyorum arkadaşlar, yardım edin.
Gerçekten insan nasıl rüyadan uyanır? Bunun bir taktiği var mı? Biliyorsanız yazın.
Dima, neden kimse yorum yapmıyor?
Çünkü sen rüyadasın. Senin takipçiler nasıl duyacak seni rüyandan? Bu arada sen değişmişsin Ela.
Aa, evet. Saçlarım toplu. Senin tişörtün rengi de değişmiş.
Evet. Pembe saçlarım yok değil mi?
<laughs> Yok yok, merak etme.
Aslında rüyada biraz kalabiliriz.
Hayır hayır, kalmayalım. Hemen bu rüyadan çıkalım. Ama nasıl?
Hmm.
Bir plan yapmamız gerekiyor.
Plan ne olacak?
Bir kalem ve bir kağıt al, yaz.
Dima, kağıt ve kalem. Sen bunu nasıl yapıyorsun?
<laughs> Ben burayı sevdim. Hadi otur ve yaz.
Ne yazayım?
Bir, panik olma.
Tamam, yazıyorum. Aa, yazı gitti.
Nasıl gitti? Yazmadın mı bir şey sen?
Yazdım tabii ki de. Ama yazı yok oldu.
Dur ben deneyeyim. Hmm, ne yazayım? Dima, Ela, Lila. Oo.
Ne oldu? Yok oldu değil mi?
Dima, Ela yok olmuş. Lila kaldı.
Neden?
Ben sanki anlamaya başladım. Lila Catnap'i sevdi, biz sevmedik. Şimdi Catnap Lila'yı seviyor, bizimle de uğraşıyor.
Ama Lila da bizi korkutuyor. Lila bizi sattı mı? Catnap mi şimdi onun arkadaşı?
Lila bizi satmaz. Lila farkında değil bence.
Dima uyan, uyan.
Panik olma dedim.
Uyandın mı?
Uyanmadım tabii ki ama uyandıracağım bizi.
Nasıl?
Bak, her şey resimlerden başladı.
Evet.
Şimdi o resimleri bulmamız gerekiyor.
O zaman bulalım.
Hadi gel.
CatNap.
<laughs> Ne olacak ki?
Bizi uyutacak şimdi.
<laughs> Biz zaten uyuyoruz. Ama merak etme. Ben Catnap'in dikkatini dağıtırım. Sen git resimleri topla.
Aa, tamam.
Catnap gel buraya. Buradayım, buradayım. Aa, acıdı değil mi? Oo, kafan mı acıdı? Yazık sana. <laughs> Olmuyor, olmuyor.
Ben girmekten korkuyorum. Takipçilerim de beni duymuyor. Kim bana yardım edecek? Eskiden arkadaşlar bana like atıp cesaret veriyordu. <gasps> Duydunuz mu beni arkadaşlar? Çok teşekkür ederim. Ben şimdi her şeyi yapabilirim. Hiç de korkmuyorum. Nerede bu resim? Ha, dolapta. Bir tane bulduk. Dima'ya gidiyorum. Şimdi kendi resmimi alacağım. İki tanesi var. Bir tane resim yok. Ama Lila'nınki nerede? Aa, Lila. Bana resmini verir misin? Bize çok lazım. Ver, ver Lila lütfen. Ne yaptın Lila?
Of, yırtıldı.
Buyur Meloş.
CatNap nerede?
<laughs> Doktora gitti. <laughs>
Bak ben topladım. Üç resim de burada. Ama Lila'nınki yırtık. Bir şey olur mu?
Ah, ver bakalım deneriz. Bu benim, bu senin, bu da Lila'nın. Üç tane resim burada.
Şimdi ne yapıyoruz Dima? Bu kutucuklar yoktu.
Evet yoktu. Oraya bir şifre gibi bir şey yazmamız gerekiyor.
Ama şifre ne?
Aha!
Ne var orada?
Bu saati fark ettin mi Ela?
Evet, bizim saatimiz.
Bu saat aynı zamanı gösteriyor. üç sıfır beş. O kod olabilir. Yazalım mı?
Yazalım.
Mor kalem. Aha! <laughs> Çok iyi oluyor.
<laughs> Evet.
üç sıfır beş.
Dima bir şey oluyor mu?
Bilmiyorum.
Dima, biz rüyada mıyız? Yoksa uyandık mı?
Kalem burada. Resimler de burada.
Aa Dima, Dima bak! Saat yediye on geçiyor. Rüyadan çıktık biz.
Oley!
Ama yediye on geçiyorsa okul başlayacak. Okula gitmem gerekiyor.
Ela, bugün denesene. Gözlerin açık uyu bugün.
Aa, denerim. Zaten uykum var.
Dima öyle biz okula geç kaldık.
Hemen giyin. Dima bizi bırakır.
Evet, okula geç kalmazsınız. Merak etmeyin. Uyuma zamanı mı?
Dima ne yaptın sen? Ne oldu Ela'ya?
Uyudu. Uyuma zamanı. Sen de uyu.
Ela bu ne?
Bilmiyorum ki. Kolye benziyor.
Bu benim olabilir mi?
Olabilir de Dima kızar biliyorsun sen.
Ben ona göstermem ki.
Ben sanki bu kolyeyi bir yerden gördüm.
Bana da tanıdık geldi.
Hadi al da eve gidelim artık.
Dima burada yok. Takayım mı?
Dur takma. Bu sihirli olabilir. Önce bir oyuncağına tak.
Tamam, en sevdiğim oyuncağıma takayım. En sevdiğim oyuncağım tabii ki de Huggy Wuggy. Ona takacağım. Bakalım ne olacak?
A few moments later.
Hmm, bir şey olmuyor.
Ne dedin sen? Miyav mı dedin?
Ne oldu Lila? Bir şey oldu mu?
Bir şey olmadı ama miyav dedi sanki.
Yok. Normal Huggy Wuggy. Bir şey olmamış. Sen insana tak. Bakalım ne olacak.
Hangi insana sen takmak ister misin?
Yok yok hayır. Ben istemem.
O zaman kime takayım?
Gel sana göstereyim. Bak, Dima uyuyor. Ona tak.
Bir şey demez mi?
Şimdi uyuyor zaten. Fark etmez. Fark ederse de e, bir şey uydururuz artık. Hadi gel.
Miau, miau.
Bak, Huggy Wuggy gibi miyav diyor.
Demek bu normal bir kolye değil. Bu sihirli bir kolye.
Çıkartalım mı onu?
Çıkartalım.
Hmm, çok uyumuşum ben. Gidip yüzümü yıkayayım.
Bizi görmedi mi?
Biraz onu izleyelim, gel.
Mırrrr, mırrrr.
Ne yapıyor Ela?
Yüzünü yıkıyor ama insan gibi değil. Kedi gibi.
Aynaya bakıyor ama kolyeyi de görmüyor.
O kolyeyi kesin çıkartmamız gerekiyor. Çok kötü bir şey olabilir.
Ne yapıyorsunuz burada?
Ha?
Ha? Sen ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun?
Hı? Ben yüzümü yıkıyordum. Bitti zaten.
Ha? Dima, senin buranda bir şey var.
Ne var?
Bak, burada, burada.
Ay, acıdı acıdı. Ne yapıyorsunuz bana?
Acıdı mı?
Acıdı mı?
Evet ama neyse. Hoşuma gitmedi işte.
Çıkartmaya izin vermiyor.
Ve kediye dönüşüyor.
Ela kedi iyi bir hayvan. Dima kedi olsun. Ne olacak ki?
Lila ne diyorsun? Dima Dima olsun. Hem de benim kedilere alerjim var. Unuttun mu?
Evet.
Ben acıktım.
Dur, sana bir şey getireceğim Dima.
A few moments later.
Dima, bak ne getirdim sana.
Bu ne?
Donat.
Donat.
Donat? O ne?
Senin en sevdiğin.
Senin en sevdiğin.
Gerçekten mi?
Dima, bu çok güzel bir şey. Çok güzel kokuyor. Tadı da çok güzel.
Öyle mi? Bir koklayayım. Yok, kokuyu sevmedim. Tatlı bir şey mi?
Evet.
Evet.
Ben tatlı sevmem ki.
Ne seviyorsun Dima?
Süt, yoğurt, balık, Sosis.
Kedi gibi.
Ne dedin sen?
Bir şey yok, bir şey yok. Gel Lila, sana bir şey söyleyeceğim.
Hı?
Meanwhile.
Ela Ela, bari ona süt verelim. Acıkmış.
Lila sütle doymaz ki. Koca adam o.
Gidip balık mı tutalım diyorsun?
Hayır hayır, kolyesini çıkaralım diyorum.
Ama izin vermiyor ki.
Önce onu uyutalım, sonra uyurken çıkaralım.
Tamam ama birazcık süt versek.
Hadi ver.
Dima Dima sana süt getirdim.
Oo, teşekkür ederim.
Dima çok tatlısın.
Gidip içeyim.
Niye burada içmedi ki?
Lila gel bak Dima ne yapıyor?
Kedi gibi süt içiyor.
Dima'yı kaybediyoruz. Lila niye o kolyeyi aldın sen?
Ama sen Dima'ya tak demiştin.
Çünkü sen kolyeyi takacaktın. Eninde sonunda bir tane kedi olacaktı bu evde. Bak alerjim de başladı.
Dima süt öyle mi içilir?
Konuşmayı mı unuttu?
Hayır, unutmadım.
Ela, Dima mor olmamış mı?
Evet evet mor oldu. Bir iki saniye sürdü, sonra geçti.
Dima mor kedi mi olmuş?
<gasps>
Catnap! Dima catnap olmuş.
Dur Lila, bir şey kontrol edeceğim. Bak, bu CatNap'in kolyesi. Dima'ya biz CatNap kolyesi taktırmışız.
Ne yapacağız Ela?
Dışarı çıkarıp onu gezdireceğiz. Yorulsun, sonra uyuturuz onu.
Oley! Dışarı çıkıyoruz.
Dışarı mı çıkıyoruz?
Five minutes later.
Dima, senin boynunda ne var?
Ne var? Hiçbir şey yok.
Kocaman kolye var, görmüyor musun?
Ay, dokunma bana. Kız mıyım ben kolye takayım?
Öyle kolye değil o. Neyse.
Ne oluyor Dima?
Köpek köpek.
Ne olacak bir köpek?
Lila unuttun mu? Dima bir kedi. Köpek şimdi onu kovalamaya başlayacak. Sabit kal.
Dima'ya dokunma.
Teşekkür ederim. Beni kurtardığınız için.
Hadi Dima eve gidelim. Burada seni köpekler kovalıyor.
A few moments later.
Dima sen biraz yorulmuşsun.
Sen uyu biraz. Ben sana balık alırım.
Balık mı? Çok seviyorum. Çok istiyorum.
Lila sen biraz dur burada. Ben hemen geliyorum.
Tamam Ela.
One hour later.
Ne yapıyorsunuz siz? Neden Dima uyumuyor?
Oynuyoruz biz.
Niye oynuyorsunuz ki? Uyuma zamanı.
Hı, uyuma zamanı mı?
Dima, ne yaptın sen? Ne oldu Ela'ya?
Uyudu. Uyuma zamanı. Sen de uyu. Evde daha kim var? Kimi uyutayım? Kim uyumak istiyor?